Ben buldum.
Bismillah. Ne buldun şimdi sen öyle?
Hem de öyle bir şey buldum ki değil Adana'ya, Amerika'ya göndersen hiçbir şey olmaz.
Lizim, arım, balım, haneyim benim. Vallahi bak sen orada hasta olursan yemin ediyorum ben de burada hasretinden hasta olacağım ya. Bak sana çarşıdan ada çayı aldırttım. Onu güzelce bir kaynat, limonla da iç, değil mi? Çocuklarla şeyin içine koyacağız. Bu göndereceğimiz kasetin içine koyacağız. Vedatcan da sağ olsun sana pastil yolluyor. Gönlünden kopmuş, revirden yürütmüş sağ olsun.
Liz yenge, seversen yollarım bir daha.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Liz yenge.
Hamza abi perişan oldu Liz yenge.
Geçmiş olsun yenge.
Işığı almıyor Hamza abi. Bu ne zaman yayınlanacak Arıza?
Dikkat!
Ne oluyor?
Oo, komutanım görüyor musunuz? Bütün Yeşilçam burada. Sayın yönetmenim, nasıl? Oyuncular yeterince dinlenebildi mi? Keyifler yerinde mi? Ha?
Vallahi yeterince dinlendik komutanım. Ya ne zor işmiş bu film çekmek. <laughs>
Komutanım benim sahnelerim gerçi biraz zordu ama sanat için her şeye değer komutanım.
Sen kesin soyunursun da ha. <laughs> Sanat için ne de olsa canım.
Alo! Kendinize gelin be! Kumpanya oldunuz yine. Bana bakın, herkes yataklarına. Bir kişiyi ayakta görmeyeceğim. Nöbetimde çıt istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Hadi bakalım beyler ya, kalkın kalkın ya, çekimi bitirmemiz lazım. Hadi hadi action action action.
Hey uşaklar doğru söyleyin. Hadi kalkın bakalım. Bu soğukta dağ bayır çekim yapın.
Oğlum biz film değil çile çekiyoruz, çile.
Ya.
Bak şimdi bak. Ne demek? Çile çekmek de ne demek ya? Ne demek de çile çekmek de ne demekmiş? Allah çektirmez babacığım. Bak filmin süper olması lazım. Yoksa Levent Üsteğmen'le bozuşuruz. Ya adam küsüyor be. Ne diyorduk? Action! Action!
Oğlum action değil, action değil, action, action.
Ece. Ecem benim. Ece. Ece.
Vay Jumbo vay.
Ece.
Yere bakan yürek yakana. Abayı yakmış lan bu kıza.
Jumbo. Minik kuşum. Uçan fili. Gökhan'ım.
Ecem geliyorum.
Neredesin? Jumbo karidesi. Çok korkuyorum.
Korkma Ecem. Kurtaracağım sen düşmanların elinden.
Bak şimdi, bak şimdi.
Oho! Sen yetişene kadar elin gavuru kaptı lan kızı.
Ne gavuru ne kızı, ne oluyor burada ya?
Tamam tamam, sakin ol. Öyle dünkü kızı konuşuyorduk biz de. Şişt. İçi gitti lan kızın sana.
Etkilendi değil mi?
Aa, o nasıl söz ya? Etkilenmez mi kardeşim? Nasıl çeviktin? Nasıl cesurdun? Koğuş adına tebrik etmek istiyorum seni Jumbo. Tebrik ediyorum.
Tabii bir yerde sen de haklısın ya. Araba infilak edebilirdi. Şu anda hiçbirimiz yaşamıyor olabilirdik ya.
Tabii oğlum. Bak bir anlamda hayatımızı sana borçluyuz ya.
Aşk tanrısı Jumbo.
Allah senden razı olsun.
Kahramanımızsın sen Jumbo.
Şişt. Nasıl başardın lan? Senin gibi olmak için ne yapmamız lazım bizim şimdi?
Ya çok abartmayın bu kadar. Ya biraz zeki, biraz çevik olacaksın. Biraz da cesur. Tamam abi.
Ha. Yani oğlum bu da sende Allah vergisi değil mi? Şimdi biz ne kadar uğraşsak boş.
Ya yapmayın arkadaşlar. Siz de iyi çocuklarsınız. Hop. Ama biraz cesaretiniz eksik. O da zamanla olur işte.
Şaşkın.
Ben var ya, de bu herifle beraber olacak gacıya acırım be ya.
Oğlum hiç kız arkadaşı olmamıştır ki çocuğun.
Nerede?
Sen ne konuşursun be? Sanki seni oldu.
Arkadaşlar, Jumbo Gökhan'ın karşı cinsle münasebetini sağlamak bence bizim görevimizdir. Neden? Çünkü bir anlamda hayatlarımızı kendisine borçluyuz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Tabii tabii. Yani.